Bugün 1991 model ikinci nesil Honda Integra DB1 inceliyoruz. Integra, Civic'in lüks ve spor versiyonu olarak piyasaya sunulmuş bir araçtır. Ülkemizde sadece ikinci nesil 91 ve 92 model Integra'lar bulunmaktadır. Integra aslında Türkiye'de satışa sunulmayacaktı. Kuveyt'e gönderilen araçlar Körfez Savaşı'nın patlak vermesi sebebiyle Türkiye limanlarına indirilmiştir. Araç çok sevilince 92'de makyajlı versiyonda getirilmiştir. Ancak daha sonraki modeller Türkiye'ye getirilmedi.
Nedir problem kardeş? Takashi, he Makat, he Hiroshi. Ne lan sizin derdiniz? Artistik mi yapıyorsunuz la bize?
B18A2 kodlu Dodge 1.8 litre 4 silindirli motoru 140 beygir 171 Nm tork üretmektedir. VTEC değildir ancak kapak, beyin, tesisat ve distribütör değiştirilerek VTEC dönüşümü yapılabilmektedir. 91 modellerde Q1 uzun şanzıman kullanılırken 92'de Y1 Getrag kısa şanzıman kullanılmıştır. Tasarımı dönemin Civic ve Legend modellerine benzemektedir ancak kendine has detayları bulunmakta. Arka camların üçgen formda açılması,